İngiltere Prensi Harry Kanada'da kendine iki yaşında yeni bir arkadaş edindi. Prens Harry kendisine aldığı patlamış mısırı yerken iki yaşındaki küçük kız da o mısıra ortak oldu. O anlar kameralara bakın nasıl yansıdı.
İngiltere Prensi Harry, Danimarka-İngiltere voleybol maçına gitti. Maçı patlamış mısır yiyerek izledi. Ancak prensin mısırında başkasının da gözü vardı. İki yaşındaki küçük bir kız prense çaktırmadan mısırından aldı. Görüntüler Toronto'nun ev sahipliği yaptığı Invictus oyunlarındaki bir maçta kaydedildi. Prens Harry görmezden mi geliyor yoksa gerçekten mi fark etmiyor belli değil. Ama bir süre sonra patlamış mısır ikili arasında bir oyuna dönüştü. Prens Harry patlamış mısırını küçük kızla paylaştı. İki yaşındaki kıza arada kendi elleriyle mısır da yedirdi. Maç esnasında kameralara yansıyan bu görüntüler sosyal medyada büyük ilgi gördü. Küçük kızın babası Prens Harry'nin arkadaşı. Baba David Hanson, iki bin on birde Afganistan'da görev yaparken iki ayağını da kaybeden eski bir İngiliz askeri. iki bin on dörtte Londra'daki Invictus oyunlarına katılan Hanson, orada Prens Harry ile arkadaş oldu. Invictus oyunlarına savaşta uzuvlarını kaybeden eski askerler katılıyor. Oyunlarda on yedi ülkeden gazilerden oluşan beş yüz elli sporcu yer alıyor.